Neyin var yavrum?
Neyim yok ki? Ne olacak bu halimiz? Hep böyle mi sürecek?
Böyle sürmeyecek Zeynep. Antalya'da şehrin kıyısında, denizin hemen kenarında bir ev aldırdım. Tapusu senin üzerine.
Kaç yılın hikayesi bu? İnanmıyorum.
İnan yavrum. Ben de senin kadar istiyorum. Biraz sabırlı ol. Halledilmesi gereken bazı işlerim var.
Kerim abi, aradığınız şahıs telefonda. İzzet Efendi.
Ben Kerim. Söyle İzzet.
3 gün müsaade isteyecektim. İşler kesat. Polis baskın üstüne baskın veriyor. Kollarımız bağlı. Tabii vereceğiz canım. Ne çıkar 3 günden?
Bu İzzet ortağımız bizi oyalamak istiyor. Gözdağı verelim ki tıpış tıpış gelsin. Mekanlarından birini yıkın.
Bu Kerim dert. Büyük dert. Bu 3 gün hikayesine kanmadıysa, evet kanmadıysa kötü. Saldırıya geçebilir. Ama nereden acaba?
İzzet abi, tarla başındaki dükkanı Kerim'in adamları bastı.
Tarla başındaki dükkanı dümdüz etmişler. Gözdağı verdi Kerim. Hamdi, bu işi bitirebilir misin?
Bu işi Deli Kadir bitirir abi. Ama nerede bulunur, ne yer, ne içer bilinmez ki. Günü gününü tutmaz. Boşuna dememişler ona deli diye.
Çekil önümden gündüz feneri. Kim olursa olsun önce alkışlamayı öğrensin. Bir sanatçıya saygı duymayı öğrensin. Herkes gibi korkmuyorum senden. Ne susuyorsun lan? Kendini ne sanıyorsun sen? Ne sanıyorsun?
Bizim sevgimizde tezahürat yoktur. Nah, buradadır.
Bu yaşa geldim, çok insan tanıdım, çok çok yaşadım ama senin gibi kendini susmaya mahkum etmiş adama rastlamadım. Neden bu kadar yalnızsın?
Özür dileriz abi. Sizi rahatsız etti. Şimdi götürürler.
Rahat bırakın kadını. Bu güzel yerlerin adaleti pek güzel değil.
Biz de uçup gideriz başka yere.
Başka yere.
Hay! Ey geçmiş günlerin ünlü yıldızı! Aysız gecelerimin ayısın ayı, karanlık gecelerime ışık ol. Aşkınızda inim inim inleyen şu zavallı kalbimin hain feryadını sustur. Şimdi bir çöl haline alan yüreğimde arkası yarın.
Hesap ağam.
Hesap ağam. <laughs> Niki şekerim. Bu kentte yaşanmaz artık. Baksana köylüler diskoteklere kadar girmiş.
Paranızın üstünü vereyim abi.
Üstünü şu çocuğa ver. Berbere gidip tıraş olsun.
Ey! Güle güle jigolo.
Ne demek jigolo? Söyle. Ne demek jigolo?
Çok merak ettiyseniz ben söyleyeyim.
Sen sus! Söyle lan!
Ay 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 ay.
Ne demek jigolo?
Mümkünse söylemeyeyim, söylemeyeyim abi. Abicim.
Söyle lan!
Ay ay ay. Oh. Oh.
Dağılın ulan! Kerim Ağa'ya ters düşeni İstanbul'da yaşatmayız.
Şimdi içeriği kırıp dökün, tek sandalye bile kalmamalı.
Ne hop? Ayıp olmuyor mu?
Kadir abi bak, sana saygı.
O zaman gidin. Hadi gidin.
Sen çıkıp git abi. Bu işe karışma.
Ya karışırsam?
Biz fazlayız abi. Bir tantana çıkar.
Kes be!
Abi özür dileriz. Tanıyamadık birden.
Ağrı yapıyor. Romatizma olmalı. Buyur gidelim.
Bir dakika kardeşim, nereye?
Kabadayı! <laughs> Bana kalırsa şu sopa attığın herifler senin adamın. Etrafa hava basmak için sık sık böyle oyunlar sahneler misin?
Hayat bir oyundur kızım. Bazen zengin, bazen fakir. Ama sonu ölümle biten acı bir oyun.